Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili yengeç burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Sevgili yengeç burçlarının tarot kartlarında neler çıkacak? Ben şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Aşk, sağlık, kariyer, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebek gibi açılımlarda bulunacağım. Bakalım sevgili yengeçlerin e, kartlarında neler çıkacak. Şimdi bu tarzda bir sürü videom var. İkili tarot kartlarım veya da kahve fallarım. Bunlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Şimdi ben sırayla başlayacağım açılımlarımıza. Bakalım sevgili yengeçlerin ilk önce aşk hayatı ile ilgili kartlarında neler çıkacak? İlk önce aşktan başlamak istiyorum. Çünkü en çok aşk soruluyor. Ama her zamanki gibi diyorum, önce sağlık, sonra aşk, para, mutluluk, huzur hepsi gelsin inşallah hepimize. Şimdi e, aşkla ilgili kartlarımızı karıştırdım ve hemen çekiyorum. Bakalım aşkla ilgili duygusal yengeçlerim. Ben de yengeç burcuyum. Şimdi e, yengeç burçlarının aşk hayatıyla ilgili bir sorun yaşanmış olabilir ki yaşanmış kesinlikle ve ona baş, e, devam ederek aya başlayabilirsiniz. Bir derdiniz, hani bu gece sizi uykunuzdan uyandırıp dert edecek kadar aşk hayatınızla ilgili bir sorun, bir ayrılık, bir problem yaşamış olabilirsiniz. İşte tam da bu sorunla ilgili güzel bir gelişme olacak. Ayrılık mı, barışma, bir problemse bu sor-, problemin çözümüyle alakalı bir e, haber gelecek. Ya partnerinizden ya da ilişkinizin toparlanması için gereken neyse o gerçekleşecek ve yola devam edeceksiniz ve etrafınızdaki insanlar bile takdir edeceksiniz. Yani e, zorlu bir aşk ya başlayacak, belki de hiç bir ilişkiniz yok ya da bir ilişkiden bitti, çok böyle fırtınalı bir aşktan yeni çıktınız. Hala onun acısı varken üzerinizde yeni biriyle birlikte olabilirsiniz. Bu onun da bir habercisi olabilir. Ayrılık yaşamış, yeni ayrılık yaşamış ve üzülen, hala içindeki o yangını söndürememiş bir yengeç burcuysanız yeni bir aşk da olabilir ama bir şeyin toparlanışı, bir mutsuzluğun, bir problemin arkasındaki bir toparlanış ayı gibi olmuş. İnşallah öyle olsun çünkü yengeç burçları çok duygusaldır. Ben de yengeç burcu olduğum için biliyorum. Hani biz gerçekten aşkında, huzurunda en iyisini hak ediyoruz gibi düşünüyorum. Çünkü yengeç burçları gerçekten hani iyi niyetlidir. Özellikle ilişkisinde partnerine karşı karşılığını da görmesi gerekir diye düşünüyorum. Hemen e, kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sağlıkla ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Hemen çektim. Şimdi sağlıkla ilgili o çok güzel bir gelişme. Eğer ki bir rahatsızlığınız, bir problem varsa artık bu ay bunun çözüldüğünü e, görebilirsiniz. Sağlıkla ilgili e, psikolojik bir mutsuzluk yaşıyorsanız artık bu psikolojinizi yükseltmek için bir adım atacaksınız ve karşılığında kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kilonuz mu var? Diyete başlayabilirsiniz. Sporla ilgili uzun zamandır bir niyetiniz var ve eğer ki e, başlayamıyorsanız bu ay başlayacaksınız. Bir adım atacaksınız ve karşılığını alacaksınız. Gerek psikolojik gerek bedensel. E, bu ay Kalkıp böyle adım atıp e, doğru neyse bizim için gerekli doğru onu yapacak ve karşılığını alacaksınız. Güzel, güçlü bir ay olacak sizin için. E, beklediğiniz bir haber varsa, sağlıkla ilgili beklediğiniz bir haber varsa onunla ilgili de olumlu bir haber gelecek çıktı. İnşallah da e, gerçekten sağlık her zaman en önemlisi diyorum. Sağlık olsun hayatımızda, geri kalan her şeyi çözebiliriz. Özellikle yengeç burçları ne kadar duygusal deseler de çok mantıksal da hareket ediyoruz aslında. Evet, ilk önce duygularımızla ama e, içten içe bir mantık da var bence yengeç burçlarında ve gerçekten de e, her sorunun üstesinden gelebilecek burçlardan biri bence. Şimdi kartlarımızı e, finansal ve maddi konular için çektim. Finansal ve maddi konularda ilk kartımız mükemmel. Güzel bir gelişme, güzel bir kutlama var. Miraslık bir konu vardı. Evet, hemen güzel bir sonuç alabilirsiniz. Belki bir iş, yeni bir iş olabilir. E, aile içerisinde yalnız finansal ve maddi konularda aileden birinin e, bir problemi olabilir. Gelip sizden borç isteyebilir, yardım isteyebilir. Hani e, sizin maddi olarak gücünüz yerinizde olacak ama aileden birinin problemi olabilir ve sizden bir borç isteme durumu söz konusu olabilir. Ama sonradan e, bu borcu ödeyecek bence. Hani ona zorda olan bir insana yardım edeceksiniz. Belki yardım ede- edeceğiniz çıktı. Yani o borç istemese bile belki de yardımı siz edebilirsiniz ona. Finansal ve maddi konularda ihtiyacı olan birine de yardım çıktı. Ki yengeç burçları ailesi için muhakkak ve muhakkak parasını verir. Yani ilk e, verecek burçlardan biridir yine. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konu ve aile demişken aile ile ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile ile ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Aile ile ilgili güzel bir haber, güzel bir gelişme ve kutlama olacak. Bir bebek haberi alınabilir. Birinin evliliği haberi alınabilir. İşle ilgili bir kutlama yapabilirsiniz. Eğitimle ilgili bir haber alabilirsiniz. Çocuğunuzun askerliğiyle ilgili olabilir gibi gibi böyle. Aileden biriyle ilgili çok güzel bir haber ve kutlama. Bu sizi çok çok mutlu edecek. Aşırı derecede mutlu edecek. Yalnız aile içerisinde bir kişi, yine yakın akrabalar olabilir. Ee, yakın akrabalar içerisinde birinin varlığı, söylediği bir söz sizi rahatsız edebilir. Birinin sırrı ortaya çıkabilir. İki yüzü ortaya çıkabilir. İyi ve kötü yüzü. Hani bir iyi bir kötü bir şey var burada. İki yüzü ortaya çıkabilir belki. Öyle de küçük bir sorun yaşayabilirsiniz ama genel anlamıyla keyifli ve özellikle de bir haber alacağınız bir ay. İnşallah sizler için en hayırlısı olur. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Eğer ki ben çalışmıyorum, iş ve kariyer hayatımla ilgili bir gelişme olamaz diyorsanız çocuklarınızdan biri, eşiniz, ailenizden biriyle ilgili de tutabilirsiniz. O kişiyle niyet tutabilirsiniz.
Bakalım. İş ve kariyerle ilgili güzel bir ikramiye, bir para, bir haber. Bakın size verilecek iş ve kariyerle ilgili bir e, gelişme olacak. Size sunulacak. Bazen şans bizden yana olur. Hani bazen emeklerimizin karşılığını aldığımız dönemler olur ya. Bu biraz şansın da yaver gittiği bir durum var iş ve kariyer hayatınızla ilgili. Planladığınız bir şey varsa, işte ben şu kariyeri yapmak istiyorum, onun için bir eğitim almak istiyorum, bu kariyerim için bu olması gerekir dediğiniz bir şey varsa onu bu ay hayata geçireceksiniz. E, ve karşı taraf mesela diyelim ki iş yeri sizi bir eğitime de yollayabilir, yurt dışına bir yere yollayabilir gibi gibi. Hani bu iş ve kariyerle ilgili size sunulacak bir fırsatı da değerlendirmek gibi de olabilir. Çok da güzel olacak sizler için. İnşallah da en hayırlısı olur. Şimdi bebek isteyenlerle ilgili, eğer ki bebek isteyen bir yengeç burcuysanız bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Şöyle güzelce karıştırdım. Bebek isteyen yengeç burçları ile ilgili. Eğer ki ben bebek istemiyorum derseniz de aileden başka biriyle ilgili, bebek isteyen biriyle ilgili tutabilirsiniz. Burada bir ailede çift var. Üzgünler, bebek olmasını istiyor ve gerçekten de e, üzülüyorlar bu durum için ama e, çabalıyorlar da. Yapmaları gereken, eğer sağlık sorunları varsa bunları çözmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Biraz daha bekleme süreci çıktı. Belki bu ay daha bekleme süreci olacak için, ama onlar için belki sonraki aylarda olabilir. Biraz mutsuz, biraz e, durgun bir şekilde yola devam ediyorlar ama e, bu ay olmasa bile belki sonraki aylarda en hayırlı zamanda inşallah Allah isteyen herkese evlat nasip etsin. Şimdi kartlarımızı aklımdaki kişiyle ilgili karıştırıyorum. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Bu partner anlamında da olabilir. Eşiniz, çocuğunuz, kardeşlerinizden, arkadaşlarınızdan biri de olabilir. Ben iki şekilde de yorumlayacağım. Hem partneriniz olursa diye ya da bu kişi kardeşiniz, çocuğunuz, bir arkadaşınızsa diye. Şimdi bu bir partner anlamında tuttuysanız bu kişiden güzel bir haber gelecek ama bu kişiyle ya siz bir ayrılık yaşadınız ya bir sorun ya da bu kişiyle daha hiç barış, birleşemediniz. İşte bu insandan tam da bir haber gelecek derken e, tekrar böyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Yani bir ayrılık, bir tam kavuşacakken kavuşamama durumu gibi gibi bir problem, bir sıkıntı, bir, bir şeyin devamlılığı belki geçmişten gelen bir şeyin tekrarı da olabilir. Ama çok çabuk atlatacaksınız. Yani sanki böyle eğer ki geçmişten yaşanan, sürekli yaşanan bir problemse çabuk bir şekilde atlatıp böyle hemen düzelecek bu durum. Eğer ki hayatınıza bu kişi yeni girecekse böyle bir, bir küçük böyle sorunla başlayıp böyle küçük bir sorun atlattıktan sonra hayatınıza girebilir bu kişi ama e, o sorun kesinlikle çözülecek. Eğer ki bu bir kardeşiniz, arkadaşınız gibi biri ise, e, çocuklarınızdan biri ise ya da bu kişinin hayatında güzel bir gelişme olacak ama bir de bir problem var. Küçük bir problem atlatabilir. Küçük bir ayrılık, küçük bir sorun, e, devam eden, geçmişten gelen bir sorunun tekrarını yaşayabilir ama çok hızlı bir şekilde halledecek. İş yeriyle ilgili sorunları da olabilir. Tabii sırf partner değil ama hani bu e, iş yerinden gelen bir sorunu da olabilir. Tekrar aynı şey gündeme gelebilir ve aile hayatında ilgili bir problem de yaşıyor olabilir bu insan. Bu, bu olay tekrar gündeme gelebilir ve bunu çok hızlı bir şekilde çözecek. Tekrardan yola devam edecek. Güçlü bir ay olacak onun için. İnşallah da her şey gönlüne göre olur. Sevgili Yengeç Burcu'nun kartlarında da bunlar çıktı. Ee, diliyorum istediğiniz her şeyi gerçekleştirebildiğiniz mükemmel bir ay olsun. İstediğiniz, yapabildiğiniz her şeyi, yap- yapabileceğiniz her şeyi yapabildiğiniz, istediğiniz her şeyi yaşayabileceğiniz bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.